Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poly Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucudan üst yönetimde olan arkadaşlar var. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Arkadaşlar Poly Roleplay çok güzel sesli bir sunucu. Ben sözü size bırakayım. Sunucu hard mı, global mı, text mi? Onları bir anlatın.
Sunucumuzun konsepti global, sesli ve text olarak. Sunucu Los Santos'ta geçiyor. Türkiye'de değil asla.
Sunucu global. Doğru mudur abi? Yani tab'dan gördüğüm kadarıyla aynen global ve sesli.
Doğru.
Zaten sol altta konuşmuyor, konuşuyor şeklinde sesli sistemini görebilirsiniz abicim. Arkadaşlar üç adet size güzel haberim var. Birincisi abi bu iki arabayı size çekilişte veriyoruz. Katılmanız için Discord'da bir tane çekilişler isimli oda var. Orada bot var. Botta tepki var. O tepkiye tıklıyorsunuz, katılıyorsunuz. Abone ol, like at vesaire demeyeceğim. Şimdi sonra bakiyelerde X iki çekilişi var. Bu nasıl? Abi biliyorsunuz sunucuda donate'ler var. Atıyorum on liraya bir tane araba. Normalde on lira değil tabii ki ama on liraya bir tane araba var. Siz on lira yatıyoruz, yatırıyorsunuz. Bu yirmi lira olarak geliyor. İki katı olarak geliyor. Ee, bu arada silahlarda V I P olarak kullanılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sunucuya girdiğinizde rapor atacaksınız. Size V I P verecekler. Bir aylık abicim. Bu yani silah almanız için hem de sunucu yeni olduğundan dolayı güzel bir şekilde düşünülmüş. Normalde başka bir yerde bulamazsınız bu arada. Gelin abi V I P ücretsiz bir şekilde alın derim. Slash market dediğimizde bu şekilde donate'leri görebiliyoruz abicim. Özel araçlar vesaire modları sıfırdan ayarlanmış, gayet güzel. Arkadaşlar şimdi midye mesleğindeyiz. Geliyoruz abicim bu kısma slash topla midye diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yerden midye toplamaya baş, başladığın şeklinde üstte size söylüyor zaten. Sat midye diyoruz. Sattım abicim. Görmüş olduğunuz gibi yirmi beş dolar gayet güzel bir şekilde geldi. Hard'a göre gayet güzel. Arkadaşlar şimdi mantar sistemindeyiz. Bu kısma geliyoruz. F on birde şurada şöyle hemen göstereyim. Mantar satmasıyla beraber var. Burada infoyu vermiş. Slash mantar boşluk topla diyoruz abicim. Yerden mantar toplamaya başladın diyor. Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada çanta sistemi de var. Ee, Eightborn'daki falan. Şimdi çanta boşluksuz bir. Bu şekilde direkt sırtımıza geliyor. iki, üç, dört şeklinde görebilirsiniz abicim. Tüm markalardan var. Çantayı da bu şekilde şu komut ile çıkarabiliyoruz abicim. Hemen şuradan satmaya doğru uçtuk abi. Heh, geldik. Sat boşluk mantar diyoruz. Sattık. Görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi liramız mis gibi geldi. Geçtik abicim hemen buraya. Girdik buraya. Görmüş olduğunuz gibi Los Santos'un en iyi kargo firması olarak çok mutluyuz şeklinde Polikargo.
Ee, başla dedim abicim. Hemen bize bir tane arabaya attı. Burada her yeri gösteriyor. Kemerimizi de takalım da. Buradan başladık abicim. Aynen, arabadan inip tek tek bırakacağız kargoları. Vay be. Güzel. Yeni spawn yeni
Yakında bu arabanın içini açıp içeriden kargo falan alınacak.
bir tane bıraktık abicim. Aynen. Yani şu anda bile güzel yani bu meslek. Arabaya kemerimizi taktık. Daha dört tane daha var fakat yani zaman fazla geçmesin amaçlı. Ben normal bırakacağım. Bu arada bir tane daha atıp bırakıp gidebiliyorsunuz abi. F on birde dediğim gibi blipleri var. Şöyle geldik abi. Hop indik. Hemen girdik bu sarı yere. Çıkış dedim. Arabada burada duruyor.
Sol taraftaki çıkış.
He, soldaki mi?
Sol taraftaki.
Aynen. Solda görmüş olduğunuz gibi bitti.
Hı hı.
Bu şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi kenevir mesleğindeyiz. Buraya geldik. Kenevir topla dedik. Boşluksuz mu boşluklu mu? Aynen boşluksuz. Direkt geldik abicim, yazdık. İçeri geçelim abi hemen. Kenevir paketle diyoruz. Kenevir paketle. Bu arada burada birçok paketleme yeri var. Met paketle, ondan sonra Afyon paketle diye değişik şeyler var. Afyon'un tam ne olduğunu bilmiyorum ama. Arkadaşlar şimdi Afyon sistemindeyiz. Afyon topla diyorum. Hemen toplamaya başladık burada. Bu arada sistemler bayağı güzel. Sunucu bayağı eğlenceliye benziyor. Rol videolarımız olacak. Arkadaşlar şimdi Afyon'u paketleyeceğiz. Bu arada satmalar en sonda. Çünkü üçü de aynı yerdeymiş ama bu yerler gizli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani videomuzu izlemeyenler, bazı kişiler bilemeyecek. Ee, hızlı hızlı geçiyoruz. Met topla diyoruz. Bu arada bu, bu Afyon, kenevir vesaire, met falan hep illegal meslekler. Daha deminki legaldi. Kargo vesaire. Arkadaşlar met paketlemedeyiz. Geldik slash met paketle dedik abi. Met paketlemeye başladınız dedi. Bu arada üçü de burada. Bunları görebilirsiniz abicim. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi tek tek satma yerlerine geldik. Afyon sat dedim. Yani dediğim gibi animasyonlu bir şekilde satıyoruz abicim. Met sat dedik. Burada da sattık. Buraya geçtik. Slash kenevir sat dedik. Manyak para kazandık, o bu değil de. Hard'a göre çok iyi para bunlar. Bu arada bir tanesi bunlar.
Hı hı.
Yani birçok toplayabilirsiniz birçok kez. Arkadaşlar şimdi five M Motel'deyiz. Burasını bilmeyenleriniz vardır. Ee, five M'de arkadaşlar insanlar e, bir araya gelip çete rolü yapıyorlar. Burada illegal roller vesaire yapıyorlar. M T A'da da onun için koyulmuş. İster legal ister illegal. Burada I C olarak moteller bir admin tarafından kirala, kiralatabileceksiniz abi. Şu şekil. Atıyorum ben burada adminim. Şu an değilim tabii ki ama sunucuyu tanıtıyoruz. Ee, atıyorum ben adminim. Ben emlak, bana emlak veriyorlar abi bir tane. Oyuncu I C olarak bana geliyor. Ben de buradan herhangi bir odayı ona veriyorum abi. Arkadaşlar şimdi G T A beş five M'deki bankadayız. Girdik abi interiyorsuz bir şekilde. A T M sistemini görebilirsiniz abi. Bu arada tekstürü bayağı iyi. Ben çok sevdim abi burayı. Şu şekilde görebilirsiniz. Birçok yeri var. Şu şekil.
Şöyle hemen hızlıca gösterelim. Bayağı güzel. Burada dediğim gibi banka rolleri burada olacak. Banka soygunu eklenecek bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi FiveM'deki Bahama'dayız abicim. Giriyoruz hemen. Elevatorlu. Bu arada başka sunucularda arkadaşlar buraya giremiyorsunuz. Normal görüntü olarak ekliyorlar. Burada girebiliyorsunuz abi. FiveM'deki interior aynısı abicim. Burada birçok yer var. Bu şekilde arkadaşlarınıza rol yapıp eğlenebilirsiniz. Bu arada burası üst yönetimden bir kişiye verilecek. Onu da söyleyelim abicim. Ya da rehber olur, fark etmez. İsteyen herhangi birisi alır, yönetir. Burada roller vesaire ayarlar. Her şey ayarlanır yani. Arkadaşlar interiyorsuz bir hastanedeyiz. G T A beşteki gibi gayet güzel. Üst katı yapılıyor bu arada. Şu şekilde göstereyim size. Üst katı daha yapım aşamasında olduğundan bu şekilde ayarlanmış. İlerleyen zamanlarda burayı daha çok genişletecekler. Daha güzel bir şekilde ayarlanacak burası abi. Şu şekilde birçok oda var. Ee, videoyu bitirmeden önce son bir şey daha göstereceğim. Slash Market gayet güzel. Onu tam incelikli göstermedim de az önce. Özel araçlar, silahlar, animasyonlar bu şekilde G T A beşteki ve G T A dörtteki animasyonuna kadar birçok şey var. Bunları donate olarak satın alıyorsunuz abicim. Zaten gayet ucuz yani. Kodlu animasyonlar da bu şekilde, yani kimse gelip yani ücretsiz bir şekilde animasyonu kullanıp da trolleyemez. Yani, e, güzel roller için güzel.
Koşma bu gruptan yapılıyor animasyonun dolayı.
Aynen. Aynen aynen. E, silahlar neden bu kadar pahalı diyeceksiniz. Abi biliyorsunuz D M çok fazla dönüyor yani. Artık M T A'yı bildiğiniz D M için kullananlar var. Yani bunu akıl etmiş arkadaşlarımız.
Tabii. Yani
O yüzden yüksek yapmışlar. Yani
Artı olarak zaten çok pahalı bile değil. Zaten on lira yatırdım mı yirmi lira veriyoruz. Yani böyle bir kampanyamız var bir aylık sunucu açıldığı için.
Aynen.
Yeni açıldı.
Amacımız Gun R P dönmemesi. Sosyal R P'ye daha çok önem veriyoruz.
Ben artık dönmüyorum. Aynen.
aynen öyle. Bu arada arkadaşlar F iki vesaire göstermedik. Bunlar bayağı gelişmiş. F bir bu şekilde, F dört, F beş. Bunlarda pek bir şey yok. Ama F iki bayağı güzel yani, ben beğendim. Amaç şu. Rehber admin olarak ayırma yok. Kurucu bile olsa her şekilde hızlıca raporlara bakabilmek abi amaçları. Mesela yani normal biliyorsunuz M T A'nın kendi ayarladığı sistemde e, rehber ve admin olarak ikiye ayrılıyor. O sunucuda rehber yoksa admin nasıl görecek? Böyle bir sorun oluyor abi. Bunu kaldırmışlar, direkt bu şekilde yapmışlar. Sosyal medya destek meslekler var F birde. Daha söylenecek arkadaşlar sunucuda çok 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 cidden bayağı fazla birlik yardımı yapıyorlar. Gelin abicim ekibinize alın. Yani sunucuya atıyorum beş kişiyle gelirsiniz. Size bir araba on K verirler. Otur yani bayağı güzel. Gelip bunu kurucuyla veya diğer admin arkadaşlarla konuşabilirsiniz abicim. Bugünlük bizden bu kadar. Ben açıkçası gerçeği söylersek Poly Roleplay'i bayağı bir beğendim abicim. F on bir vesaire bayağı gelişmiş. Tam G T A beşe benzeyen bir sunucu abi. F P S'i de gayet güzel. Bu kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.